Evet <laughs> arkadaşlar, bugün video çekeceğiz.
Yapak.
Yanımda Ece de var <laughs> burada.
Merhaba arkadaşlar.
Burada. Ece video mu izliyorsun?
Mağara.
Tövbe estağfurullah. Ece şimdi PKXD'ye gir, ben de gireceğim. Ay girmiş.
Video çekiyor mu?
Çekiyorum ben zaten. Gösterdim ya sana. Ha, en son böyleydim ben. Dur bir karakterime dönüşeyim.
Darube.
Bak
Arkadaşlar, Adoş'umun kanalına abone olmayanı öldürürüm.
arkadaşlar, aynı zamanda Eciş Komuşkan da abone olun kanalına.
Selen, adım Selen oyunda arkadaşlar.
Adı Selen Oyunda.
Selen oyunda. Evet, Eros şu an.
Kodun neydi?
54 703. Adım Selen oyunda.
Selen Oyunda arkadaş.
Bana da arkadaşlar ikisi atarsanız.
Ayrıca Ecişko'nun da abone olun.
Eğer
Vallahi evinize gelip sizi öldüreyim. Ay terlik atarım ha kafanıza.
evet Adoş'um kankam. Benim kankam. Çevrim içi olur musun?
Dur oğlum. Kızım ben zaten senin dünyandayım.
Hı. Arkadaşlar şu anda Prolog Trainer diye benim bir takipçim var. Bana ne?
Arkadaşlar aynı zamanda size bir oyun göstereceğim. Bu aynı Roblox'a benziyor. Adınızı, cinsiyetinizi ama gerçek fotoğrafınızı koymayın. Sapıklar falan var. Şimdi gösteriyorum o oyunu. Şu oyun ismi şu oyun bakın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun lütfen.
Şöyle bir oyun. Adı Blocks World diye bir oyun. Çok güzel. Ben çok beğendim.
Yok. Arkadaşlar Selen'in bu arada diyorsunuz ki benim kanalım Baba Piro diye birisi Seloş'um seni çok seviyorum yazmış. O kimse bu videonun yorumunu yazsın ki benim ve seni gerçekten de seviyorum de. Yani gerçekten seviyorsun sevmiyorsun ve anlama.
Ediş. Bak göster kendini bir izleyicilere.
Buradan mı?
Hı.
Telegram'dan mı?
Kız sana.
Tamam dur.
<laughs>
Dur oynasın Adoş.
Ece dur bir. Aynı karakteri yapacağız seninle.
Durun arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Biraz saçlarım kötü görünebilir.
Tövbe. Ha, bir şey olmaz.
Efendim benim pişirdi.
Ece şimdi aynı olacağız. İzleyin.
Durun bir dakika. Kankacığım dur. Kankacığım.
Kanka ben yapayım.
Arkadaşlar böyle bir kanka bulmak çok zor. Özür dilerim ama. Böyle bir kanka bulmak hayatta olmaz. Bu kadar düşünceli, bu kadar güzel bir kanka bulamazsınız hayatta. Arkadaşlar iyi bakın, abone olun.
Aa dur.
Tamam mı?
Benim büyük babaannem arıyor.
Benim. Evet, açabilirsen canım.
Neyse sonra açacağım çünkü videodayız şu an. Videoyu durduramam.
Bir dakika.
Sonra arayacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Büyük babaannem.
Babam mı? Anne.
Büyük babaannem dedim.
Ay. Tamam. Lan seviyem sıfıra düştü admin.
Ha, oluyor hep.
Admin ne yap?
O bana da oluyor.
Admin.
Kız bir şey olmaz. Pet takasına gelince şey oluyor, düzeliyor.
Admin'e kızıyorum şu an. Bana ışınlanır mısın adaşım?
Ece ben şu an sana benzemeye çalışıyorum kız.
Birazdan oyunu aldım. Efendim işitmeyelim bana bir
Dedim bana bir şey mi dedin? İki orada bir sade.
arkadaşlar Gassal izleyenler yorumlara.
Ece bir yanıma gelir misin? Bak aynı olacağız seninle.
Neredesin? Sen neredesin ki? Ama sen Selo'nun birinci karakterini yap. Ben gelemiyorum ki sana. Aşkım.
Eski.
Aşk gitti.
Bir dakika, nerede o yüzüm benim ya?
Bu arada gülen surat direkt.
Tövbe.
Şöyle göre.
Bu arada hep PKXD oyuncuları böyle şeyden falan oynuyorlar bilgisayardan ama biz oynamıyoruz. Biz tabletten oynuyoruz ya da telefon.
Evet arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Bugün bak videosu çekek mi Ada?
Çekelim kız.
Bir de hangi takım? Peki bu bir de bu videonun yorumuna yazın ki hangi takımsınız? Volt mu, Flame mi, Leaf mı? Ben Leaf sevmiyorum ama tutanlar varsa destekliyorum tabii. Ben Volt takımlıyım.
Tabii ki de.
Ada da
Yani bütün takımlar güzel. Doğduğum yere bak kız.
evet. Nerede doğdun? Adayı ben çok seviyorum. O benim dünyadaki kankam. Canım, canım arkadaşım.
Tövbe estağfurullah.
Bal arkadaşım. Kanka bulmak.
Şuradaki bir tane kişi öpücük kalp falan aşık olma şeyi atıyordu. Tövbe tövbe.
Kanki Tom gelsene canım. Evine gelsene.
Bir dakika saçlarımı boyat.
Bu arada
Ece sana benzemeye çalışıyorum ben.
Şimdi arkadaşlar biz bug yapacağız.
Hadi. Şimdi ilk bug'ımızı Ece yapıyor.
Ama ben ayağımda paten var.
Ben bilmiyorum çok. Ece bak aynıyız seninle şu an biz.
Evet. Sonra en son bu videonun sonuna doğru size şeyleri göstereceğim. Sürpriz kutuların nerede olduğunu.
Evet arkadaşlar göstereceğiz onu sonra.
Adının şansına bak, arkasından şey geçiyor lan. Adoşum hadi gel evine artık. Ben de şuradan bir taş alayım.
Evimin önüne geliyorum zaten. Evet.
Bir dakika şuradan bir şey alacağım.
Kız bana bir bak.
Bu arada
Arkadaşlar bu arada evim güzel mi? Dur göstereyim. Yeni gelen adminler.
arkadaşlar neden güzel olması? Çok güzel bu evin.
Ve sadece şu anlık 180 diyorum. Dur 217 beğenim var.
Evet ben de geldim. Canım canım.
Lütfen. Lütfen. Beğenin ya videomu.
Evet arkadaşlar şimdi bug'ı gösteriyorum. O zaman gelin. Beni takip et Adoş.
Kız sen onu nereden buldun?
Söylerim bak. Bug'ın parçası bu da. İşte arkadaşlar bu bug'ı deneyen herkeslere öpücük gönderiyorum.
Aa.
Gelin hadi gidelim.
Tamam.
Şunu aldım.
Geliyorum bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.
Adoş çok seviyorum. Böyle kanka bulamazsınız. Kıskanın arkadaşlar. Lep lep lep.
Hadi Ece şimdi
<laughs> İlk birinci bug'ımızı gösteriyorum.
birinci bak.
Şimdi buradaki film şey yerine geliyoruz ve geliyoruz ve başlıyoruz.
Az önce
Bu biraz kolay bir bug. Bunu deneyenler olmuştur. Bakın buraya girdiğimiz anda çıkıyoruz. Ve bu bizim oluyor. 120 saniye boyunca burada bununla şey yapabiliyor oluyorsunuz. Değiştirdikçe değiştirdikçe fakat sadece ev dünyasından çıktığımızda
maalesef o bak video.
şimdi adam
Ben şimdi bundan çıkıyorum.
işte
Diğer bug'ımızı gösterelim Ece hadi. Çok zaman kaybettim.
evet ben her an gidebilirim ada çünkü şarjım çok az.
Şarja tak o zaman. <laughs>
İşte adayla çok benziyoruz değil mi?
Ay. Aynı zaten.
Efendim işitmiş.
Ece şimdi sen bir şarja tak telefonunu.
Evet. Tamam.
Ben de burada izleyicilere bir şey diyeceğim. Yani beni izleyenlere. Bu arada <laughs> YouTube'a çok güzel bir özellik gelmiş.
Bitene kadar oyna.
Bana abone olanlara ben de oluyorum. Ayrıca videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. <laughs> Tamam. Şimdi Ece ile bir tane şey yapalım. Eros.
Selfie çekelim. Dur ben şöyle geçeyim.
Kız.
Nereye geçeyim ben geç.
Ece, sen niye oraya bakıyorsun? Aa, Ece? Ece'nin şarjı bitti arkadaşlar. Ben de videoyu bitireceğim arkadaşlar şimdi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.